Denizli Spor Basın Sözcüsü Yasin Özpek odalara ve sivil toplum kuruluşlarına seslenerek Denizli Spor'a katkıda bulunmalarını istedi. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Denizli Spor'da maddi imkansızlıklar can sıkıyor. Kombine bilet satışa çıkmasına rağmen yeterince ilgi görmemesi Denizli Spor Yönetim Kurulu üyelerini harekete geçirdi. Her fırsatta Denizlililerin takımına sahip çıkması gerektiğini ifade eden Denizli Spor Basın Sözcüsü Yasin Özpek, odalara ve sivil toplum kuruluşlarına seslendi, destek istedi. Özpek, kombinelerin satışa çıkmasının ardından belli bir bölümünü yönetim kurulu üyeleri olarak paylaştık. Bizlere düşen miktarları da kulübe hibe ettik. Bizler de elimizde olan kombineleri yakınlarımıza satmaya gayret gösteriyoruz. Fakat 10 günlük süre zarfında kombine satışla ilgili bize herhangi bir müracaat olmadı. Şahsım olarak odalara ve sivil toplum kuruluşlarına destek için gittim, gerekli ilgiyi göremedim. STK'ların kulübümüze destek çıkması gerekir dedi.